Ç L K Accessories firması olarak on sekiz yıldır e, Ankara'da Keçiören'de hizmet veriyoruz. Takı sektöründe, çanta sektöründe, bijuteri hepsi mevcut. E, on sekiz yıldır fiziki mağazalarımız var. altı yıldır da e-ticaret kısmında çalışıyoruz ve e, bu kısmı geliştirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Çünkü biliyoruz ki e, artık modern dünya tamamıyla Z kuşağının etkisiyle beraber e-ticarete daha fazla yöneliyorlar. Biz de bu e, trenin içinde olmak için elimizden geleni yapıyoruz. İki kardeş olarak çalışıyoruz. E, Hakan Bey ve ben. E, bu arada ismim Gökhan. E, Ankara Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu mezunuyum. E, E-ticarete atılımla beraber tamamıyla yönümüzü bu yöne çevirdik ve kendi mesleğimize değil de artık e, burada bir iş imkanı ve burada bir gelişim olduğunu fark ederek e, e-ticarete yöneldik. E, mağazalarımız fiziki olarak zaten sürekli satışa devam ediyorlar ancak e, e-ticaretin o büyüme potansiyeli bize şunu gösterdi. E, mağazalara günlük giren müşteri potansiyel sayısı yüz, iki yüz, üç yüz iken internetteki bir platformdaki mağazanıza giren kişi sayısı e, günde belki yüz bin, elli bin, on bin. Yani bu, bu rakamlar bize şunu gösterdi ki bir ürünü çok daha fazla adetlerde ve Türkiye'nin bütün şehirlerine, semtlerine satabileceğimizi gösterdi. Ee, biz takı sektöründeyiz. Ee, bu, bu sektör ürün çeşitliliğinin çok fazla olmasını gerektiriyor. Çünkü e, modern kültürün de etkisiyle insanların televizyonda, dizilerde görmüş olduğu tüm ürünlerin e, aynısını hemen sizden e, talep edebiliyorlar. Bunları istiyorlar. E, orada görmüş olduğu, oyunculardan görmüş oldukları her şeyi sizden talep edebiliyorlar ve bunu biz e, mümkün olduğunca hızlı bir şekilde e, platformlara yükleyip hemen girmemiz gerekiyor. Çünkü böyle beklenti var ve biz bunu hemen karşılayabilmemiz lazım. E, dolayısıyla bizim esasında neye ihtiyacımız var? E, zamana ihtiyacımız var. E, kargo adetlerimiz çok fazla. Bu operasyonel süreci iyi yönetebilmek adına e, zaman da kalmalı ki çekimlerimize odaklanabilelim. E, işte aslında BirFatura bize bu açıdan e, büyük bir fayda sağladı. Çünkü bizim için en değerli olan şey zamanı bize e, verdi. Biz e, eskiden manuel faturalandırma olduğu süreçlerde e, günlük iki saatimizi, üç saatimizi tamamıyla manuel olarak bilgisayar başında e, faturalandırarak geçiriyorduk ve e, bu bizim için çok büyük bir kayıp. Zamana karşı yarışan bütün firmalar için çok büyük bir kayıp. E, BirFatura sonrasındaki süreçte de e, bunların hepsini, e, bütün sorunları giderdik ve ne yapmış olduk? Müşteri odaklı da çalıştığımız için hem müşterilerimize daha fazla ilgi alaka gösterebiliyoruz. Hem paketleme hem kargolama aşamasında da e, daha özenli ve daha dikkatli olabiliyoruz.
E, BirFatura bize e, tek tuşla bütün faturaları kesme şansı verdi. E, bunları tek tuşla yine imzalayarak e, müşterilerin maillerine otomatik olarak gönderme şansı veriyor. Dolayısıyla eğer e-ticarete girecekseniz ve e-ticaretle ilgili bir planınız varsa, tabii ki daha butik bir işletmeyseniz e, bunlar tercihtir ama şöyle bir durum var. Butik de olsanız, eğer çok operasyonel yükünüz çok fazla da olsa, ki zaten kesinlikle operasyonel yükünüz çok fazlaysa BirFatura gibi entegrasyon firmaları çalışmanız gerekiyor. E, ama doğru firmayla çalışmak önemli. Biz bir faturada şunu gördük. Bir sorun yaşadığımızda canlı destek kısmından e, çok hızlı bir şekilde tarafımıza dönüş yapılıyor. Sorunumuz gideriliyor. E, ve e, bu süreci çok iyi yönetebiliyoruz. Ve bir faturadan da bu açıdan çok memnunuz. E, biz yaklaşık yedi sekiz pazar yerinde aktif olarak satış yapıyoruz. Hepsi ayrı ayrı siparişlerde tarafımıza ulaşıyor. Ve biz bunları tek tek faturalandırmak yerine bir fatura panelinden e, tek bir tuşla hepsinin ortak bir alandan e, siparişlerimizi kargo fişine döküp buradan çıktı alarak ürünleri paketlemeye başlıyoruz. E, bu bizim için mükemmel bir kolaylık oldu. Aksi halde ayrı ayrı pazar yerlerinden ürünlerin dökümlerini alıp e, paketleme öncesinde kargo barkodlarını dökmekle uğraşacaktık ki bizim için az önce bahsettiğim gibi zaman çok önemli ve bu zamanı bize BirFatura fazlasıyla vermiş oldu. Biz e, ÇLK Accessories olarak hani ürün kalitesini aslında en üst seviyede tutmaya çalışıyoruz. Nedir bu? Hani renk atmayan, alerji yapmayan, e, müşteri tarafından uzun süre kullanılabileceği ürünleri tercih ediyoruz. Ki e, görsel anlamda da, e, kalite anlamında da bunları fazlasıyla önemsiyoruz. E, ancak yurt içindeki pazarlardaki bulunduğumuz bu operasyonel durumları şu anda e, gayet idare ediyoruz ve aslında amacımız şu: e, daha neler yapabiliriz? Yurt dışı ile ilgili aslında planlarımız var. İşte e, Amazon, Etsy vesaire bunlarla ilgili şu anda mağazalarımızı oluşturduk. E, tamamıyla ürün çekimlerimizi onlara adapte ediyoruz ve e, bu konuda neler yapabiliriz kısmındayız. E, çünkü e, yurt içi pazarları gayet yeterli ancak e, hedefimiz de bir yandan da Avrupa olmalı diye düşünüyorum. Eğer belli bir aşamaya da geldiyseniz illaki arayış içine giriyorsunuz zaten. E, bu aşamada e, BirFatura bize tüm Türkiye'deki pazar yerlerinde destek sağlıyor entegrasyon anlamında. Belki eğer bizim gibi yurt dışı için e, satış yapmayı planlayan e, uluslararası firmalar içinde ya da uluslararası pazar yerleri diyeyim daha doğrusu, buralarla da entegrasyonu sağlayabilirlerse eğer e, bizler için harika olacak. Türkiye'deki E-ticaret aslında şöyle, Avrupa'ya kıyasla baktığımız zaman, satın alımlar bazında incelediğimiz zaman ortalama Avrupa'daki bir kişinin, şahsın ortalama yüz liralık bir ticaretin kırk lirasını e-ticaret, yani internet üzerinden yaptığını düşünürsek Türkiye'de bu oran aslında şu anda on yedi on sekiz T L, yirmi T L civarına daha yeni yeni gelmeye başladı. Pandemi sonrası büyük bir gelişim kaydetti. Yani aslında Türkiye'de e-ticaretin gelişmiş olduğunu işte e, düşünebilirsiniz ama aslına bakarsanız daha yolun yarısındayız Avrupa'ya kıyasla. E, çok daha ileri seviyelere gelecek. E, dolayısıyla e, e-ticarete olan bir ilginiz, alakanız varsa ve bu konu iç, ve bir şekilde üretim yapıyorsanız, bir şekilde kendinize güveniyorsanız e, bu platformun içinde e, zaman kaybetmeden bulunmak e, ve burada bir şeyler e, satışa başlamak için en doğru zaman diye düşünüyorum. E, bu süreci yönetmek e, esasına bakarsanız operasyonel yükünüz arttıkça, kargo adetleriniz arttıkça gitgide zorlaştığını göreceksiniz. Ve e, bu aşamada gerçekten BirFatura ailesine bize bu süreçte e, operasyon anlamda, entegrasyon anlamında verdikleri destekle işlerimizi kolaylaştırdıkları için çok teşekkür ediyoruz. İyi, iyi ki yani onlarla çalışıyoruz diyebileceğimiz en değerli firmalardan bir tanesi. Ee, onlara çok çok teşekkürler. Ayrıca yine e, bu e, sistemin, bu çarkın dönmesinde e, emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. E, hepsi iyi ki varlar. E, BirFatura da iyi ki var ve bize bu aşamada iyi ki yanımızda.